Herkese selamlar, kanala hoş geldiniz. Ben Çağrı Bozkurt. Bugün sizlerle eski Türk inancında ölüm uygulamaları ve inanışları hakkında bir video ile karşınızdayım. Eski Türk inancında ölüm nasıl, defin törenleri nasıl yapılıyor, yas nasıl uygulamaları var gibi gibi birçok konuya değinmek istiyorum bugün. Çok da uzatmayacağım aslında. Genel örnekler, genel e, tanımlarla bu konuyu anlatmak istiyorum. Böyle bir video yine pek karşılaşmadım YouTube'da bu konuyla alakalı. Eski Türk inancında ölümden sonra ne oluyor, ölümden önce nasıl haber alınıyor gibi birçok konuyla karşınızda olmak istedim. O halde laf uzatmadan e, videoya başlayalım. E, Daha sonra zaten ilerleyen bölümlerde e, konuyu daha derinden inceleme şansınız olacak. Bugün sizlere Altay Panteonu kitabından yazarı Uno Harva, şöyle göstereyim. Şu an maalesef bir basımı yok. Basımı keşke olsa ama maalesef basımı bitmiş. İkinci el kitaplarda bulabiliyorsunuz. Fiyatı biraz yüksek. Şimdiden söyleyeyim. Altay Panteonu, mitler, ritüeller, inançlar ve tanrılar. Birçok bölüm var içinde. Bu bölümde sizlere sayfa iki yüz ellide olan ruh, ölüm tasavvurları, yani defin, yas ve şölenler hakkında bilgi vermek istiyorum. O halde yavaştan konuya başlayalım. Ölüm inancı nasıl eski Türklerde? Öncelikle ölüm inancını biz üç şekilde inceleyebiliriz. İlk olarak ölüm öncesi, ölüm anı ve ölüm sonrası. Yani bunlar ne demek? Ölüm öncesi, yani ölüm öncesinde bazı işaretler, bazı gayipten sesler, hayvan ulumaları gibi gibi birçok belirtiler olabiliyor. Yani insana ölüm gelmeden önce bazı işaretler gelebiliyor. Biz bunu ölüm öncesi uygulamalar ve inanışlar diyebiliriz. Bir de ölüm anı var. Ölüm anında neler yapılıyor gibi, işte defin törenleri olsun, yas, ağıtlar olsun gibi gibi ölüm anında geldikten sonra ruhun göçmesi gibi birçok konuyu ele alabiliyoruz. Bir de ölüm sonrası dediğimiz mesela üçü, beşi, yedi, kırkı, yılı gibi mezar yapılma gibi birçok konular var. Bunu üç şekilde inceleyebiliyoruz. Yani bu süreci üç ana başlıkla inceleyebiliriz. Peki Altay Panteon'un, Uno Harva'nın ruh inancı ile ilgili şöyle bir bilgiyle başlıyor. İnsanlar ve hayvanlarla daha genel bir ifadeyle nefes alıp veren bütün canlılardaki hayat belirtisine Türkler ve Türklerle akraba halklar Odem. O konuş hakkında bilgim yok. Belki Adem, belki Odem adını veriyorlarmış. Altay Tatarları ve Yakutlarda ise Tin, Moğollar, Buryatlar ve Kalmuklarda ise Amin veya Emin dediklerini söylüyor. Ölüm anında bu e, az önce bahsettiğim Odem e, ağız ve burun delikleri vasıtasıyla bedeni terk eder e, ve buhar gibi hiçbir iz bırakmadan ortadan kaybolurmuş. Pallas'ın aktardığına göre Moğollar Odem'in, yani Amin dediği diğer lehçelerde, bütün vücuda yayılmış durumda olduğuna ve hayatla beraber ortadan kaybolduğuna inanırlarmış.
Altay Tatarlıları o demin vücudu terk edişinin duyulabileceğini, bu esnada ölen kişinin bedeninde sanki bir şeyler yırtılırmışçasına sesler çıkardığına inanıyorlarmış. E, odem kelimesi hayat, hayat ısısı, yaşama gücü e, anlamlarını taşıyormuş. Bu e, diğer lehçelerdeki tin, e, yani ruh, can anlamında karşılıyor. Harva şöyle devam ediyor. İnsanın uyku veya uykuya yakın hallerde serbest kalan ruhu o kişinin bilincine sahip bir başka benliğini temsil eder. Kişinin bedeni bilincini yitirmiş durumdadır. Ama ruhu, bilinci, istekleri ve algıları olan bir varlık olarak seyahat halindedir. Bu sebeple insan ruhunu ifade eden kelime kimi zaman da bilinç kavramını da ifade edermiş. Ruh, insan bedeninin dışına yaptığı seyahatler esnasında yolunu yitirmez yahut yolda kendisini bekleyen tehlikelerin üstesinden gelirse er veya geç evine geri döner. Burada yine kötü ruhların insanlar üzerindeki etkisini de görebiliyoruz. E, inanışa göre sadece uyku hallerinde değil, hastalık hallerinde de ruh bedenden ayrılırmış. Hastanın yüzünün solmasıyla ölünün yüzünün solması arasında benzerlik kurulması, eski görünümün kaybolmasının hastalık ve ölümle yakın ilişkisi olduğunu düşündürür. Bu solgunluğun hastalığın bir emaresi değil de sebebi olduğuna inanılır. İnsanlar ilkel dönemlerinde sebep ve sonuç ilişkilerini bazen yanlış kurmuşlar. Harvey şöyle devam etmiş. Türk ve Moğol halklarının inançları arasında bu konuda pek çok e, örneklere rastlamak mümkündür. Harvey şöyle devam etmiş. İnsan ve gölgesi arasında da aynı hayati bir irtibat olduğuna da dair inançlar vardır. Yakut Türkleri bir insanın gölgesinin kaybolmasının uğursuzluk getireceğine, bazı bölgelerde bir insanın üç tane gölgesi olup bunlardan bir veya ikisini kaybettiğinde insanın hasta, üçüncüsünün de kaybolması sırasında da kişinin öleceğine inanmışlar. Bu üç gölge tasavvuru muhtemelen daha geç dönemlerde ortaya çıkmıştır. Ölüler ise zaten artık kendileri gölge varlıklar halini aldıkları için gölgeleri olmazmış. Gölgenin bu derece büyük bir öneme sahip olması münasebetiyle ona karşı çok dikkatli ve büyük bir öneme sahip olmasıyla saygılı hareket edilir. Mesela Yakutlar çocuklarına kendi gölgeleriyle oynamayı, Tunguzlarsa başka birinin gölgesine basmayı yasaklarmış. İnanışa göre gölge ışıktan kaçan bir varlıktır ve daima ışığın olmadığı tarafa saklanırmış. Az önce bahsettiğimiz bu gölge ruh için kullanılan kelime aslında suret, cin, ruh veya nadiren olsa ruh sureti anlamında kullanıldığını söylüyor Harva. E, suret ve asıl kendisi arasında çok yakın ilişki olduğuna ve surete yapılan herhangi bir muamelenin de asıl üzerinde de etkili olacağına inanmışlar. Resimlerin ise büyü amaçlı olarak kullanılmasının temel inancında bu, bu yattığını söylüyorlar. Örnek olarak sığırı öldürülen e, bir yakut tahtadan bir insan figürü hazırlar. Bir yandan hayvandan geri kalanları yakarken bir yandan da tahta yontuyu ateşe tutarak hayvanın kimin çalıp öldürdüğünü öğrenmek için ardından da şüphelendiği kimselerin isimlerini saymaya başlar. İnanca göre hırsızın adını söylediğinde tahtadan heykel sureti kafasını sallayarak ona gerçeği bildirir. Bundan sonra Yakut e, bu figüre vurmaya ve ona çiviler saplamaya başlar. Yakutlar bu darbelerin hırsızın hissettiğine ve vücudunun aynı yerlerinde acılar duyduğuna, hatta böyle bir azabın sonunda ölebileceğine inandığını söylüyor. Buryatlar ise herhangi bir kişiye kötülük yapmak, özellikle de hasta etmek istediklerinde küçük bir deri parçasının üzerine o kişiyi temsil eden başı aşağıya gelecek ters bir biçimde renkli resmini çizerek Ziya adını verdikleri bu resmi o kişinin evinin içinde bir yere gizlerler şeklinde devam etmiş. Sibirya halklarının inanışlarına göre ise insanların değil hayvanların da gölge ruhları olduğuna inanmışlar. Ve bununla birlikte kötü ruhlar daha hayvanlar hayattayken bunları hayvanların bedenlerinden çalıp kaçırabildiğini söylemiş. Uno Harva. İnsanın ruhunun onun aynı zamanda sureti olduğu inancından yola çıkıldığında insan yüzünün bedenin diğer yerlerinden daha büyük bir öneme sahip olması doğaldır. Yüz hatları bir insanın diğerlerinden ayıran en temel özelliklerini barındırır. Bu sebeple Tatar şamanları ruhları şaşırtmak istediklerinde yüzlerine bir maske takarlar. Bazı Sibirya halkları da insanın ruhunun insanın yüzünde barındırdığına inanırlar. Şeroşevski, Yakutlar arasında bir ayin esnasında orada bulunanların birinin korku içerisinde ruhunu kaybettiğini hissetmesi karşısında bunu fark eden şamanın davulunu bırakarak sıraların altına girip orada bir süre bir şeyler aradığını, daha sonra da ruhunu kaybeden kişinin önüne gelerek elindeki şeyi onun suratına fırlatarak ruhu kaybeden kişiye ruhun kaçmak üzere olduğunu ama kendisinin de zamanında bunu fark edip ruhu yakalayıp geri getirdiğini söylemesine şahit olduğu bir inanış vardır. Yine Yakut inançlarına göre sür kelimesi Altay Tatarların dilinde ise suret veya şekil veya resim anlamında olduğunu söylüyorlar. Yakut inanışlarındaki sür ise insanın yüzü ve kafasında barındırmakta, kafa derisi ve kafatasının muhafazasının önemi de bu inanca dayandığını vurguluyor Uno Harva. Mesela bazı Altay Tatar kabilelerinde ruhun barınma yerinin insanın sırtı olduğuna inanılır. Muhtemelen bu inanç insanların kimi zaman sırtlarını hissettikleri ürpertiyi ruhun gitmesi veya gelmesiyle açıklandığını söylüyorlar. Kurban törenlerinde ise genellikle hayvan kesilmeden önce ruhu bedenden uzaklaştırılır ve titremeler de ruhun bedenden ayrıldığına ilişkin iyi işaret eder.
Kurban edilecek hayvanı titretmek için sırtına soğuk su dökme adeti eski çağ halkları arasında da uygulanmış. Halen bu uygulama aslında günümüzde Çuvaş, Uygur gibi Türk halkları arasında da devam ettirilmektedir. Kurban töreni esnasında kurban titrediğinde Çeremisler ruhunu verdi diye bağırırlarmış. Çok ilginç uygulamalar var. Ben bu size kısa kısa örnekler şeklinde aktarmaya çalışıyorum. Umarım anlaşılıyordur konu. Şöyle devam etmiş yine Harva, bir insanın bedenindeki ruhu başka sebeplerden de acı çekebilir. Yakutlar ve Buryatlar kişinin bedenine kötü bir ruhun veya cinin girip kişinin ruhuna eziyet edebileceğine, Tunguzlar ise kimi zaman hastaların bedenine bir tırtılın girdiğini ve onu oradan ancak şamanın çıkartabileceği inancıyla, hatta bazı hallerde de çıkartıldıktan sonra da orada bulunanlarla tırtılı gösterdiğini anlatırlarmış. Çuvaşlar ise uyurken kişinin ağzının açık olmasının ruhunun gezintiye çıktığını, aynı zamanda ruh geri döndüğünde ise ağzın e, tekrar kapandığına inanırlarmış. Efsanelerde genel olarak ruh küçük ve ürkek bir hayvan suretiyle tasvir edilir. Çuvaşlar arasında anlatılan bir efsanede iki erkek kardeş hayvanlarını otlatmaya gittiklerinde bir tanesi uykuya dalar. Diğer kardeş uyuyanın açık olan ağzından çelimsiz küçük bir hayvanın çıktığını fark eder ve kardeşinin ağzını kırbacının meşe ağacından sapıyla kapatır. Daha sonra geri dönüp bedene tekrar geleceğini açıklığını bulamayan şeklinde devam ettiğine bir dair bir inanç var. Bir e, şaman ayininde ise şöyle bir, bir anlatı var. Ayin esnasında şaman sürekli olarak keçe minderin üzerinde oturur. E, elinde bir kabı e, doğudan batıya doğru sallar ve yüksek sesle hastanın adını söylerken aynı anda hazır bulunanlar yaka düğmelerini açarlar. Ruhu çağırırken şaman şunları söylermiş. Senin baban A, annen B, senin de asıl adın C. Nerelerdesin? Nereye gittin? Uzaklardan gelen ve seninle birlik olan hayat arkadaşını yalnız bıraktın. Şimdi üzüntü içinde kulübede oturuyor, gözyaşları içinde duvarlara bakıyor ve hep seninle olduğu o eski mutlu günleri hatırlıyor. Tasa içerisinde ağlıyor ve feryat ediyorlar. Bedenine sarılan çocukların seni ağlayarak çağırıyorlar. Baba, neredesin? Bize dön. Çağrılarına kulak ver ve bize geri dön şeklinde devam ediyor. Ruhu geri getirmek için şaman e, birden fazla e, kandırma yöntemini kullanıyor. Harva şöyle devam etmiş. Kötü ruhların ruhu bedenden kaçırmak için korkutmanın dışına başka yollar da vardır. Mesela kötü ruhlar insanın burnunu kaşıyarak hapşırmasına sebep olabilir ve bu da ruhun bedenden çıkmasına yol açabilir. Laponlar kuvvetli hapşırmanın ölümün habercisi olduğuna inanırlar ve hapşırana sağlık ve mutluluk dileme geleneği kadim çağ halklarına kadar uzanır. Genel olarak ruh inancından ve ölüm inancından, yani ölüm öncesi nasıl e, işaretler veya durumlar var, böyle bahsedebiliriz. Bir de yas törenleri veya defin adetlerinden de bahsedelim.
Bunlar da çok önemli. Şöyle devam edelim. İnsanlara ölüm getiren bu kötü ruhlar kimi zaman ölmüşlerin ruhları, kimi zaman da yabancıların ruhları olup bunların şerrinden korunmak için kurban verilmesi gerekir. Yeraltı dünyasının bir efendisi olduğuna inanılan e, bu efendi kimi zaman ise insanın ruhu yakalamaları için hizmetçileri tarafından yeryüzüne yollanır. Bu hizmetlilere bazı Altay Tatar boyları Erlik ve yeraltı dünyasının efendisine ise Aldacı adını vermişler. Aldacı aynı zamanda ölüm meleği olup insanların canını aldıktan sonra bir süre daha ölenin evinde kalırmış. Kırgızların ölüm meleği olan Azrail ise İslam vasıtasıyla Rusya Tatar inançlarının arasına girmiştir. İdil boylarındaki Fin kökenli halklar ise Çuvaşlar arasında bu meleğin adı Esler veya Ezler veya Estrere adını almış. Radloff'un anlattığına göre bu korkunç yaratığın altı değişik çehresi vardır. Bu soğuk çehrelere kimse bakmak istemez şeklinde bir e, tanımı var bu yaratık ile ilgili. Ölen kişinin evinde ateş yakılması da ölünün akraba ve yakınlarının koruduğuna inanılan bir başka gelenektir. Sibirya halklarının hemen hepsinde ölü veya onun ruhu evde bulunduğu müddetçe ocak ateşine özel bir ihtimam göstermekle, aynı zamanda balık yağından da yapılan meşaleler yakılırmış. Buryatlar kulübelerini Sibirya çamı reçinesi ve güzel kokulu otlarla tütsüleyerek arındırır. Teleütler ise ölünün dışarı çıkartılmasının hemen ardından cenazenin yatmış olduğu yerde keten otu yakıp oraya bir taş koyarlar. Yedi gün sonra bu taş ölünün mezarına konulur. İnanışa göre ölüler ateş ve taştan korkarlarmış. Cenaze defnedildikten sonra geri dönüş yolunda da riayet edilmesi gereken bir takım kurallar vardır. Kazak Kırgızları defin yaparken atlarını işlerinden hazırladıkları bazılarını attan düşmesine sebep olacak kadar hızlı at sürdüklerini anlatılır. Yakutlar ise defin töreninde dönüşte rüzgarın esmesini hayra alamet olarak görürler. Zira inanışlarına göre rüzgar ölünün bütün izlerini alıp götürmektedir. Bütün Sibirya halklarının ortak olan bir başka geleneği ise cenaze törenine katılanların dönüş yolunda geriye bakmamalarıdır. Bunun geriye bakıldığı takdirde ölünün bakan kişinin ruhunu çalabileceğini olarak açıkladığını söylemişler. Bazı halklar ateşi arındırma maksadıyla kullanırlar. Yakutlar mezarlıktan dönerken yolda bir ateş yakıp üzerinden atlarlar. İnanışlarına göre artık ölü onları takip edemez. Ölünün üzerinde taşıdığı tahtalar ve üzerinde yıkandığı hasır yakılıp ölüden geriye kalan kıyafetler ise e, dumana tutularak arındırılırmış. Aynı zamanda e, Türklerde ölüm anında, yani ölüm defnedilirken hem ateşle yakılma, yani ölüyü ateşle yakıp küllerini saklamak veya saçmak gibi adetleri de var. Aynı zamanda eğer bir yüksek bir makamda bir insansa o kişinin eşyalarıyla veya rahat etmesi için bazı bir takım eşyalar konulduğunu biliyoruz. Günümüzde tahtacı Türkleri olsun, Alevilerde ölü öldükten sonra cenaze tabutuna aynı zamanda yastık ve yorgan konulduğunu halen günümüz tahtacı Türkleri devam ettirdiğini gözlemlemiştim. Aynı zamanda bu gibi gelenekler bütün Türk dünyasında, bütün Türk halklarında devam ettiğini halen görüyoruz. Bunun hiçbir İslami bir varyantı yok. Sadece bizim eski Türk inancı olarak nitelendirdiğimiz geleneklerin devamı şeklinde. Yavaştan konunun sonlarına gelelim. Biraz da ağıttan, yani yastan bahsedeyim. Ondan sonra zaten konuyu bitirip sizlere de daha çok şey yapmak istemiyorum. Kırgız kadınları elem ve kederlerini ağlama ve ağıtlar dışında yüzlerini tırnaklarıyla çizerek ve saçlarını yolarak gösterirler. Bu göstermesinin gelenek olarak Kazak Kırgızlarında ölenin karısı ve kızının yüzlerini kanatacak kadar tırmaladıkları şeklinde görülür. Kederini bu şekilde göstermeye ilişkin bilgiler en eski kaynaklarda bile yer almaktadır. Mesela Atilla'nın cenaze törenini tasvir eden Jordanes, töreleri gereği Hunlar saçlarının bir bölümünü kestiler ve o çirkin suratlarında yaralar açarak kanattılar. Atilla gibi büyük bir savaşçının kadınların gözyaşlarıyla değil erkeklerin kanlarıyla yas tutulması gerektiğine inanmışlar. Benzer yas adetleri diğer Çin kaynaklarında ise akrabaları ölenin kulübesinin kapısının önünde durup yüzlerini bıçakla kesip yüksek sesle feryat ederek kan ve göz yaşları birbirine karıştığını söyleyen bazı kaynaklarda da var. En yaygın yas adetlerinden birisi de saç örgülerinin açılması ve saçların kesilmesi olarak görülür. E, bu gelenekte cenaze gömülürken akraba olmayan yaşlı bir kadın ölen adamın evinde adamın karısının saç örgülerini çözer ve saçlarını tam ortadan keser. Saçlar ancak yedi gün geçtikten sonra örülür. Kazak Kırgızlarında ise defin günü yabancı bir kadın hem ölenin karısının hem de kızının saç örgülerini çözüp yedi gün geçtikten sonra aynı kadın saçlarını tekrar ördüğünü söyleyen bazı kaynaklarda vardır. Saç örgülerinin açılmasının sebebi ise şöyle yazılmış veya kurdelerin çözülmesi. Ölüler kültünde muhtemelen ölen kişinin ruhunun hayatla olan bağlardan azat edilmesiyle bağlantılı olduğunu söylüyorlar. Sibirya halklarında ise matem kıyafetleri hiç şüphesiz bu halkların inançlarına yabancı etkilerle girmiş olmalıdır. Maak, Yakutlar hakkında yaptığı araştırmalarda onlarda özel matem kıyafetlerine rastlanmadığını özellikle belirtir.
Kazak Kırgızlarında bir yıl boyunca ölen adamın dul eşi siyah, kızı da beyaz kıyafet giyip kırmızı başlık takıp dışarıya çıkarken de yüzlerini örtermiş. Yas yılı boyunca mecbur kalmadıkça dışarı çıkmadıkları gibi evde bir şeylerle meşgul olmayıp evin işlerinin akrabalarını tarafından yapıldığını söylüyor. Defin törenleri hakkında bazı örnekler verip konuyu artık yavaştan bitirelim. Örneğin bir Türk şamanı öldüğünde cesetlerinin, yani şamanın cesetlerinin yakılması için özel bir tören yapıldığı belirtiliyor. Şaman öldüğünde cesedi yıkanıp giydirilir. Yanına büyü malzemeleri konularak üç gün veya üç gece boyunca evde muhafaza edilir. Şamandan herhangi bir şekilde yardım veya tavsiye almış olan herkes şamanın evine toplandığında şamanın oğulları denilen dokuz öğrencisi şamanın hayatını, yaptıklarını ve başarılarını anlatıp onu saygıyla, ilahilerle okur ve uğurlarlarmış. Yine aynı zamanda ölünün atı eğerlenip gemi takılır, sırtına bir yorgan örtülür, boynuna bir çıngırak takılır ve ceset atın üzerinde oturtulur. Yani şamandan bahsediyorum. Ölünün arkasına yaşlı bir adam oturur ve bir başkası da atı çekerek ceset yakma yerine götürülür. Bu esnada şamanın oğulları dediğimiz dokuz genç ilahi söylerken yaşlılar çıngırak ve davul çalarlar. Köyden çıkarken ölü toplanan kalabalığın etrafında üç defa doğudan batıya doğru dolaştırılır. Ölünün atını takip eden kalabalığın en başında kişi elinde genç bir kayın ağacı tutar. Bu ağacın dallarına küçük hayvanların postları asılıdır. Yolda bir şaman için dikilen üç direk varsa onun önünden geçildiğinde tören alayı bir süre durur. Ve saygı amaçlı burada kuzu eti yenip içki içildiğini söylüyorlar. Yine kayın ağacındaki postların bir kısmı bu şaman mezarındaki direklere asılır. Yol üzerinde uygun bulunan bir yerde de ölen şaman için mezar yeri düzenlenip üç tane direk dikilir. Ve burada da aynı şekilde kuzu eti yenilip e, içki içildiğine dair bazı e, kaynaklar vardır. Daha sonra şaman ormana götürülüyor ve ormanda yakma işleminin yapılacağı yere varıldığında şamanın cesedi keçeden bir şilte üzerine yaptırılır. Cesedin toprağa değmesi hoş karşılanmaz. Ölünün yüzü güneye bakacak şekilde yerleştirilir. Şamanın oğulları ilahi söylerken cenaze alayındakiler çam odunlarını toplayıp öbek halinde yığarak öbeğin üzerine atın eğer örtüsü ve törenin başlangıcı, başlangıcında atın sırtına serilen çul serilirmiş şeklinde uzunca bir anlatı var. Ben bunu hepsini sizlere aktarmayayım. Şamanın cenazesi böyle yapılıyor. Daha da uzun bir anlatı var. Belki başka bir videoda daha geniş bir şekilde anlatırım sizlere.
Son bir şeyle, örnekle konuyu bitirelim. Ee, bir Tatar kişinin vasiyeti şeklinde bir yazı var. Mesela ölülerin ağaçlara defnedilmesi, Minusinsk bölgesinde yaşayan Tatarların kahramanlık destanlarında ölümünün yaklaştığını hisseden bir hanın oğluna ettiği vasiyette şu şekil bir yazı varmış. Ben öldüğümde beni sakın toprağa gömmeyin. Dokuz çam ağacının tepesini birbirine bağlayıp tabutumu bunun üzerine koyun şeklinde bir vasiyetini e, Tatar Hanı böyle yazmış. Genel olarak sizlere eski Türk inancında ölüm tasavvuru, ruh inancı, defin törenleri, ya genel olarak e, anlatmaya ve aktarmaya çalıştım. Umarım faydası olmuştur. E, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayınız. E, gelecek videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın sevgilerimle.